Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Kaiserreich Senaryosu Osmanlı İmparatorluğu serimizin 6. bölümüyle ve büyük bir ihtimalle de final bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. En son bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki Fransız Cumhuriyeti ile savaşımızı gerçekleştirmiştik ve devam ediyorduk bu savaşa. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca hemen açıklamadaki linkten Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna da katılabilirsiniz. Hemen bir hatırlatma da yapayım. Discord sunucumuzda çok yakın bir zamanda 6000 üyeye ulaşacağız gibi görünüyor. Şu anda 5900 üyeyiz. 6000 üye olduğumuzda 6000 üyeye özel sunucuda bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Bir ay boyunca, yani toplamda 4 hafta boyunca 6000 üye olduktan sonra, tabii ki 6000 üye olduktan sonraki 4 haftada haftanın aktifi etkinliği düzenlenecek ve bu 4 haftada her haftanın aktifine bir ödül verilecek. Ödüller 20 TL Steam cüzdan kodu, 10 TL Steam cüzdan kodu, Steam Random Key, Age of History 2 veya Hearts of Iron 4. Bu ödüllerden birini haftanın aktifi olan kişi çark çevirerek seçecek. Çarktan hangisi çıkarsa kendisine o ödül verilecek. Dediğim gibi 4 hafta boyunca bu etkinlik devam edecek. Bu sebeple Discord sunucumuza da katılıp bir an önce sunucuyu 6000 üye yapmayı da unutmayın diyelim dostlar. Peki aktif olmak nasıl oluyor? Tabii ki de chatte sohbet ederek, yazarak, konuşarak. Şimdi bildiğiniz üzere biz şu anda Fransızların basbaya bayağı bir toprağını aldık abi. Şurada geriye 81 adet eyaletleri kaldı. Ama bunların arkasında asıl daha büyük güçler var abi. Yani Fransa bu müttefikliğin sadece küçük bir parçası. Bunların yanında Kanada var. İşte Kuzey Indias ne oluyordu ya? Üf, unuttum abi, kusura bakmayın. Güney Afrika Birliği var. Hindistan var. Australasian Confederation, vay anasını isme bak. Sardinya Krallığı var. Her neyse abi. Zaten dünyada haritaya baktığında, diplomasi haritasına baktığında Fransız Cumhuriyeti'nin çok küçük bir yer kapladığını orada görebilirsin. Her neyse, bir de şimdi bizim sınırlarımızda bunlar var abi. Güney Afrika Birliği. Biz bu sınırları da zaten ordularımızı dizdik. Buraları da yapacağız saldırımızı. Ama bizim ana hedefimiz Fransız Cumhuriyeti'ni bitirmek. Fransız Cumhuriyeti'ni bitirdikten sonra kendileriyle barış antlaşmamızı imzalayacağız. Yani diğer ülkelerin topraklarında açıkçası pek de gözümüz yok dostlar. Bize Fransız Cumhuriyeti'nden alacağımız Afrika toprakları yeterli. Bu topraklarla beraber Afrika'daki hakimiyetimiz yani tahmin edemeyeceğimiz derecede artmış olacak. Çünkü çok fazla toprak alıyoruz. Tabii şu anda burada önemli olan barış antlaşması. Çok fazla çıkarmaydık abi. Çok fazla çıkarmaydık. Niye böyle oldu? Bayağı bir çıkarmaydık abi. Her taraftan çıkarmaydık. Onları hemen bir durdurmamız lazım. Bu kadar çıkarma beklemiyordum ben açıkçası. Hemen onları bir durduralım. Geldikleri gibi gitsinler. Bas abi orduları. İyi lan, her tarafta da iyi nüfus var ha. Vallahi şu nüfuslar az olsa, yani buralarda ordu falan basamasak cidden büyük sıkıntı çekerdik. Neyse ki öyle bir sıkıntı çekmiyoruz şu an.
Ha, işte burada birazcık sıkıntı çekeceğiz. Neden? Çünkü burası işgal edilmiş eyalet. Yani oradan ordu basma gibi bir imkanımız maalesef yok. Oralarda birazcık sıkıntı çekeceğiz. Onun haricinde ana topraklardan zaten ilerleyişlerimizi sürdürebiliriz. Fransız Cumhuriyeti kendi ana topraklarını kaybettiğini anladı ve artık çareyi benim işgal ettiğim diğer topraklara ve benim kendi topraklarıma çıkarma atmakta arıyor. Tabii ki de yine başarısız olacak. Buraya da hemencik ordu götürmem lazım abi. Arka taraftan geliyorlar. Oralara da çok fazla çıkarma attılar. Maşallah bayağı da çıkarma atıyorsunuz ha. Bayağı bir çıkarma atıyorsunuz yani. Ayıp değil mi kardeşim? Yağma falan da yapıyordur. Aa, yapmıyor lan yağma, hayret. Hayret, yağma yapmıyor. Genelde yağma yapardı abicim bu ülkeler yani bir yere çıkarma attıysa. Bunlar yapmıyor, ilginç. Şurada bir asker alma işlemi yapacağım. Bir tane daha Aa, para bitmiş lan. Oha. Para ne ara bitti oğlum? Neyse devam edelim bakalım. Paraya şu an çok da ihtiyaç kalmadı zaten. Çıkarma ben yanlışlıkla tur atladım ya. Orayı halletmemiz lazım bu arada. Çok yayıldılar orada. Orada çok yayıldılar hakikaten. Şurayı artık bir bitirelim. Aynen burayı bir bitirelim. Sonra gerisine odaklanalım. Hatta şurayı da Ha burası bitti mi? Ha burası bitmiş. Tamam tamam, güzel güzel. Tamamen buralara odaklanabiliriz yani şu anda. Güzel, iyi bir haber bu. Bir tane daha şuradan bir asker alma. Para yine bitti abi. Para hakikaten çok azalmış ya elimizdeki. Ha buradan 20.000 ordu geliyormuş lan zaten. Tamam, o 20.000 ordu yeter ya oraya. Yeter de artar. Güzel, iyi savunduk abi bu tur. Ya orada yalnız büyüyor adamlar ya. O güney tarafında hakikaten büyüyorlar ya. Orayı durdurmak lazım abi. Burayı nasıl durduracağız biz? Allah Allah. Biraz ordu yollayalım bakalım. Yani yine burada bir kedi fare oynayacağız abi. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız ama en sonunda bir yerde bulacağız, yakalayacağız onları ve bitecek yani orası. Başka bir yolu yok gibi görünüyor bunun. Devam edelim. Bu arada dostlar hepinizin Kurban Bayramı da mübarek olsun. Hemen onu da bir araya <laughs> sıkıştıralım abi. Unuttum çünkü videoya girmeden önce. Ben de az önce zaten kurban kesiminden geldim abi. Bayağı yorgundum. Ama eve gelince rahatlıyorsun abi ya. Böyle çok yorulduktan sonra eve geldiğinde rahatlıyorsun ya. Vallahi ev gibisi yok diyorsun abi şöyle bir. Evet güzel. Güzel değil aslında. Çok fazla yayıldılar ama kendimi teselli ediyorum işte, her neyse. Yani biraz buradan toparlamamız lazım. Şu geriden gelen orduların biraz daha hızlı gelmesi lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Adamlar küçük küçük ordularla her tarafa yayılmaya yine devam ediyorlar. Yine yayılıyorlar abi.
Tamam. Buradaki ordu geriye desteğe gelsin. Sen buraya desteğe gel. Siz de saldırın. Tamam, güzel. Güzel. Şöyle bakıyorum. Burada hakikaten büyüdü adamlar. Şurayı da bir bitirelim aslında. Biz daha rahat olur bizim için. Ya sadece bir cepheye odaklanmak her zaman daha iyidir abi. Bütün dikkatini oraya verebilirsin. Daha rahat bir şekilde o bölgede ilerlersin. Ama cephe sayısı birden fazlaya çıkınca, çok fazlaya çıkınca çok fazla cepheye odaklanmak zorunda kalıyorsun ve bu da birazcık sıkıntıya sokuyor sizi. Devam edelim. Güzel. Tamam. Atlayabiliriz turumuzu. Hatta şöyle yapalım. Bir miktar ordu şuraya desteğe gelsin. Siz de buraya gelin. Aynen öyle. Daha mantıklı. Tamam. Turumuzu atlayabiliriz. Yayılmaya maalesef devam ediyorlar. Oyunda zaten her zamanki gibi sırayı bize vermiyor. Şaşırmıyoruz artık. Güzel. Bu tur iyi geçti gibi. Fena değildi. Güzel. İyi iyi. Fena değil. İdare eder abi. Şimdi artık iyice bunları buralara sıkıştırmamız, kapatmamız lazım bütün gidebilecekleri yerleri. Tamam. Seni de buraya bölelim. Abi artık nereyi kapatabiliyorsa orayı kapatsın yani bütün ordular. Çünkü adamları durduramıyoruz. Hani önünü kesemiyoruz. Büyük bir alana yayıldılar. Önlerini kesemiyoruz maalesef. Ordu da basamıyoruz şimdi işgal edilmiş eyaletler olduğu için. Hem ordu basıp önlerini kesemiyoruz hem de ordu getiremiyoruz çünkü yakın bir bölgede ordumuz yok gibi görünüyor. Şu müziği bir ilerletelim bu arada. Aynen. Tamam, şimdi şurayı kapattık. Tamam, burası artık bitti. Ha, buradan daha bir yere yayılamazlar. Burası bitti. Şimdi bir de burayı kapatmamız lazım. Yani kapatacağız abi işte bir şekilde. Oyun bir kere aslında sırayı bize verse bitti. Bildiğim bitti yani neredeyse. Fazla bir şey kalmayacak ama oyun sırayı bize maalesef vermiyor. Devam edelim. Evet, yine sırayı bize vermedi oyun. Olsun, yine de güzel bir tur geçti bence. Yanlışlıkla tur atladım işte. Bu çok kötü oldu biliyor musun? Bu çok kötü oldu. Neyse tamam, artık Libya sınırlarına geldiler. Artık ordu basabiliriz abi. Aynen. Artık ordu basabiliriz aynen. Zaten küçük küçük ordularla geldikleri için bizim de küçük küçük ordular basmamız yeterli olacak. Bölelim orduları. Güzel. Sonunda bizim sınırlara geldiler de ordu basabileceğiz artık abi. Bu iyi oldu aslına bakarsanız. Güzel. Sanırım bu turu şurada da bir ordu basımı yapalım. Atlayabiliriz gibi görünüyor. Atlayalım bakalım. Evet güzel. Libya'daki ordularımız savunmalarını gayet güzel gerçekleştirdiler. Biz de güneyden gayet güzel ilerledik. Evet abi, tahmin ettiğim şey oldu. Bir yerden sonra dayanamadılar tabii ki de. Bizim topraklarımıza geldikleri anda artık biz de ordularımızı basmaya başladık. Böylece kendilerine daha fazla genişleme gibi bir fırsat vermemiş olduk. Sadece şurası abicim. Şurayı da bir kapatırsak aslında öyle güzel olacak ki. Siz de saldırın hatta. Aynen. Tamam güzel. Bu turu atlayabiliriz.
Abi harika bir tur geride kaldı. Gerçekten bitirdik. Bu tur şu an fişlerini çektik abi, bitti. Şuradan da destek gelsin. Aynen abicim, bitti. Gayet güzel. Lan dur, genişlemeyin artık, dur. Heh abi evet bitti galiba, evet. Aynen, Afrika toprakları sonunda bitti abi. Sonunda bitti abi. Artık barış antlaşmasını imzalama vakti. 271 adet yıldızımız var. Ve Fransız Cumhuriyeti bizden 557 yıldız istiyor. Öncelikle tabii ki de şöyle yapalım. Bir geri gel abi. Aynen, barış müzakereleri. Ve buradan Fransız Cumhuriyeti'nin bütün topraklarını seç. Tabii ki bu kadar saçma olmayacak abi. En iyisi biz yine kendimizi elle seçelim. Öncelikle tabii ki Kuzey Afrika toprakları. Şu şekilde alabildiğim kadar Kuzey Afrika toprağını alacağım. Sonra kuzeyden güneye doğru böyle şelaleden iner gibi ineceğiz abi. İnebildiğimiz yere kadar, artık nereye kadar oluyorsa. Nereye kadar oluyorsa ineceğiz. Aynen öyle. Harita boyamacı abi. Aynen harita boyamacı. Yani basit mantık, harita boyamacı gibi bir barış antlaşması. En güzel sınırları oluşturmaya çalışacağız. Böylece seriyi en güzel sınırlarla bitirmiş olacağız. Kaç yıldız kaldı? 56 yıldız kalmış. Keşke biraz daha olsaydı. Evet güzel, gene de güzel sınırlar oldu ya. Oldu oldu. Şöyle bakayım. Şuradan birazcık iptal edebiliriz. Aynen. Orada iptal ettiklerimizi buraya veririz. Bir tık daha iptal edeceğiz. Biraz daha. Aynen bu şekil. Yine buraya ver. Tamam. Bir de şuraya veremiyoruz. 3 tane yıldızımız kalmış. O 3 yıldızı da şu toprağa verelim. Aynen öyle abi. Evet bu şekilde barış antlaşması açıkçası gayet güzel. Yolluyorum teklifimi. Tabii ki de kabul ediliyor. Ama şuradan yani İspanya ve Fas'ı da açıkçası almak istiyorum ya. Yani bir dakika, sen Fransa ile müttefiktin. Evet maalesef seni alamayız o yüzden. Ama şuradan İspanya ve Fas'ı açıkçası oradan çıkarmamız lazım bizim. İspanya'nın zaten burada da toprakları var. Cebeli Tarık da İspanya'da. Şimdi biz bir bütün ordularımızı toplayalım. Henüz yeni savaştan çıktık. En iyisi ben burada videoyu durdurayım. Ben bütün orduları topladıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şu anda bütün ordularımız bu gördüğünüz toprakta toplanıyorlar. Gelsin hepsi. En iyisi biz bunları bir başkentimiz Konstantiniye'ye, İstanbul'a bir çekelim. Sonra yani bu ordular başkente geldikten sonra biz bu asimilasyon işlemlerini başlatalım. Sonrasında da Fas ve İspanya devletlerine dalalım. Bizim için biraz daha hazırlıklı bir şekilde girdiğimiz daha güzel savaşlar olur. Bu sebeple önce asimilasyonlar abi. Fransız Cumhuriyeti'nde aldığımız gerçekten birçok toprak var. Bunların asimilasyon işlemlerini yapmak tabii birazcık uzun sürecek ama karşılığında alacağımız şey gerçekten çok iyi. Çünkü bu toprakların, yani bu kadar çok fazla toprağın asimile edilmesi gelire gerçekten inanılmaz derecede olumlu bir katkı sağlayacaktır. Şu anda 38.000 gelirimizin olduğunu görüyorsunuz. 38.500 civarında bir gelirimiz var. Bakalım bu gelir asimilasyon işlemleri tamamlandıktan sonra kaça çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi birçok toprak var ve bu kadar toprağın asimile edilmesi Gelire çok fazla katkı sağlayacaktır dostlar. Sizler de göreceksiniz. Bu arada bir Age of History 2 rehber videosu çekmeyi düşünüyorum abi. Bilmem siz ne düşünürsünüz? Çünkü hala da hani böyle oyunu ustası olacak kadar bilmeyenler var. Hala var abi, yani görüyorum böyle çok iyi oynayamıyorum diyenler var. İzlemeyi daha çok seviyorum diyenler var. Belki de oynayamadıkları içindir. Bilemiyorum. O sebepten bir rehber videosu açıkçası düşünüyorum. Bilmem siz ne düşünürsünüz, yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Hem seri şeklinde de olabilir. Hani seri ama rehber tarzında. Yani biraz da oyunu öğreterek oynayacağımız bir seri. Güzel de olabilir aslına bakarsanız. Şimdi bütün asimilasyonları başlattık. Aynen öyle. Bakın gördüğünüz üzere şu an 38.000 olan gelir 50.000'e şu anda daha şimdiden çıktı. Gerçekten güzel bir ilerleme. Birazcık aslında artık araştırmaya da para verebiliriz. Teknolojide hala birinci sıradayız hem de açık ara. O yüzden artık araştırma yerine biraz daha yatırımlara para vermek, hatta mallara birazcık ya da yatırımlara verelim abi ya. Ya da sıralamaya bakalım hangisinde daha düşüksek. Ekonomik açıdan 3. nüfus açısından birinciyiz. O zaman hiç düşünmeden yatırımlara veriyoruz paramızı. Bakalım ekonomik açıdan da rakibimiz olan devletleri geçebilecek miyiz? Ekonomik puanı, evet, French'i çoktan geçtik bile. Sadece önümüzde artık Amerika Birleşik Devletleri kaldı. Toplam puanda da önümüzde sadece Amerika Birleşik Devletleri var. Açıkçası bu seriyi oyunun birincisi olarak bitirmek istiyorum derken birinci olduk dostlar. Hayırlı olsun. Asimilasyon işlemlerinin tamamlanmasını bekliyorum şu anda. Aa, bitti mi lan? Çabuk bitti be. İyi iyi, güzel. Çabuk bitti vallahi. Orada da bir kez daha başlattık. Çok güzel abi, çok güzel. Bu kadar çabuk biteceğini düşünmemiştim. Artık yarım milyonluk ordumuzda İspanya ve Fas savaşına... Aa, siz birbirinizle savaşa mı girdiniz? <laughs> Birbirleriyle savaşa girmişler abi. Güzel, benim işime yarar bu. Çok fazla ordu yollamayacağım zaten. Her bir sınırı 10 binlik ordular. Yani bence fazla. Belki Fas sınırlarına bir 15 binlik yollarız. Aynen. Fas sınırlarına en azından bir 15 binlik yollayalım. Yani garanti olsun işte abi. Hani şansa bırakmayalım işte. Zaten serinin son savaşları. Hani buradan sonra bir hezimet yaşamayalım şimdi böyle devletlere karşı. Fas zaten bitirdi abi İspanyolları. Ama ben ikisine de savaşı ilan edeceğim için hangisinin hangisinden toprak aldığı benim için çok da önemli değil. Her ikisine de savaşımızı ilan edelim bakalım. İspanya'ya savaşımı ilan ettim. Fas'a da savaşımı ilan. Oo. Kimlerle müttefiksin lan sen? Tamam, çok beni de ilgilendiren devlet. Hatta dünyada görünmüyor lan. Dünyada görünmüyor lan müttefik olduğun devletler. Bu yok. Tamam. Bu da yok. Tamam. Bu da yok. Tamam. Bu da yok. <laughs> Adam hayali müttefiklerle müttefik olmuş aga be. Üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm lan. Adamın müttefiği yok ama kardeş benim 4 tane müttefiğim var diye geziniyor ortalıkta. Vallahi üzüldüm. Yemin ediyorum. Kardeş üzülme be. Benim de müttefiğim yok bak ama gayet güzel yaşayabiliyorum. Müttefiksiz de yaşanıyor be. Alışırsın be kardeş. Devam edelim abi. Şuraya 5000 ordu yeter. Geri kalanı 10.000'i Fas topraklarına yolluyorum.
Evet, çok güzel bir tur geride kaldı. Artık son darbeleri de vuralım Fas'a ve bitirelim bu savaşı burada. Çok da uzamasını istemiyorum bu savaşın. Videoları artık bundan sonra 15 dakika, 16 dakika, 17 dakika bu civarlarda tutacağım. Çünkü anladım ki videoyu çok uzun tutmak sizi de birazcık sıkıyor. Bunu nereden anladım peki? İzlenmelerdeki düşüşlerden. Uzun süre önce 15 dakikadan 20 dakikaya çektiğimde zaten anlamıştım abi bunu. Yani video sürelerini 15'ten 20'ye çektiğimde bunu anlamıştım. İzlenmeler düşmüştü çünkü. Hani atıyorum birinci bölümü izliyorsun ya 20 dakika boyunca. Birinci bölümü izledikten sonra bakıyorsun hani birinci bölüm artık seni tatmin etti. Yetti yani birinci bölüm sana. Hani bana 20 dakika yeter kardeş diyorsun ve ikinci bölümü izlemiyorsun. Ha ben olsam ben de izlemem. 20 dakika video bana da uzun gelir açıkçası. Hele de Age of History 2 ise gerçekten bana da uzun gelir. Bu sebeple artık videoları bundan sonra biraz daha 15 dakika civarlarına düşüreceğiz. Bundan sonra bu şekilde olacak video süreleri. Evet dostlar, artık bu da bittiğine göre, videomuzda 16 dakika olduğuna göre yavaştan bu videoyu, bu seriyi, bu güzel seriyi burada noktalayabiliriz dostlar. Gerçekten güzel bir seri oldu. Heyecanlı bir seri oldu ve farklı bir seri oldu. Yani şu ana kadar kimsenin yapmadığı bir seriyi yaptık. Kaiserreich senaryosunda oynadık. Osmanlı ile oynadık. Şu ana kadar kimsenin yapmadığı bir şeydi bu ve biz yine bir ilki yapmış olduk abicim böylece. Güzel de oldu açıkçası. Seriyi de birinci olarak noktalıyoruz. Ve gerçekten de büyük bir ülke olarak noktalıyoruz bu seri. Yani öyle yarım kalmış bir seri de diyemeyiz buna. Bayağı büyüdük abi. Bence yeter. Bence yeter. Fazla bile. Öyle değil mi? Evet abi, artık yavaştan bu seriyi burada bitirelim. Seri boyunca beğenileriyle destek veren, kanala abone olan herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca etkinliği de tekrar hatırlatayım hemen. 6000 üyeye özel bir etkinliğimiz var ve çeşitli hediyeler dağıtıyoruz haftanın en aktiflerine. 6000 üye olduktan sonra bu etkinlik başlayacak. Hemen sunucunun 6000 üye olması için açıklamadaki linkten sunucumuza katılmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.